Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda canlıların ortak özelliklerinden organizasyona değineceğiz. Organizasyon arkadaşlar canlılardaki düzeni, iş bölümünü ifade ediyor. Organizasyonu şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. Atomlar molekülleri, moleküller hücrede organelleri oluşturuyor. Organeller de hücreyi oluşturuyor arkadaşlar. Benzer hücreler bir araya gelerek dokuyu, dokular bir araya gelerek organları, organlar da bir araya gelerek sistemleri oluşturur ve bütün sistemler de bir araya gelerek organizmayı yani canlının kendisini oluşturur arkadaşlar. Şimdi burada bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Hücre burada kritik bir nokta. Şöyle ki eğer bahsettiğimiz canlı tek hücreli bir canlıysa organizasyon basamağı bu hücreye kadardır. Tek hücrelerde organizasyon buraya kadardır. Yani doku yoktur arkadaşlar. Ancak çok hücreli bir canlıdan bahsediyorsak yine en baştan bu sefer organizmaya kadar gidecek. Çok hücrelilerde doku oluşumu var. Kritik nokta doku. Eğer doku varsa biz o canlıya çok hücreli diyoruz. Tek hücrelilerde doku oluşumu yoktur arkadaşlar. Bu sıralama sorularda karşınıza çıkabilir. Aklınızda kalması iyi olur.